Merhabalar herkese. Şimdi birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz derslerimize. Öncelikle bunu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama her derste sorduğum gibi kahvaltınızı yaptınız mı? Neler yediniz? Bunları bir tekrar edin, olur mu? Çünkü neden? Bale yapmak için çok güzel kahvaltı yapmamız lazım. Çok güzel yemeklerimizi yememiz lazım ki güçlü olalım. Hareketlerimizi güzelce yapalım ve çok enerjik olalım her zamanki gibi. Öncelikle ne yapıyorduk? Uyuyormuşuz, uyanmışız, kahvaltımızı etmişiz ve sonra kıyafetlerimizi çıkartıp bale dersine gidiyormuşuz gibi bir oyun oynuyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi onu yapıyoruz. Ne yapıyorum? Uyuyorum, uyuyorum. Ardından güneş doğdu. Perdelerimiz açıldı. Esnedim. Ne kadar güzel bir güne başladım. Ardından ne yapıyordum öncelikle? Gidiyorum. Yüzümü yıkamam lazım. Musluğu açıyorum. Çevir elini. Al bakalım suyu. Yüzüne çarp şöyle uzaktan. Tamam. Şimdi sıra neydi? Kahvaltıya gitmek. Kahvaltıya gidiyorum. Bacaklarımı toplayabilirim istersem. Ne yapıyordum? Heh. Bacak toplamak demişken. Nasıl oturmuyoruz hiçbir zaman? Bunu çok iyi öğrendik artık. Hiçbir zaman ne bale yaparken ne başka bir şey, evde otururken, işte oyun oynarken, kitaplara bakarken hiçbir zaman böyle durmuyoruz. O zaman ne oluyordu bacaklarımız? Böyle çarpık makarna gibi oluyordu değil mi? Pişmiş makarna gibi yani çarpık oluyordu. Yüzümü yıkadım, kahvaltıya gittim. Şimdi kahvaltı masasına neler koyacağım? Yumurtamı alıyorum mesela. Hop, yumurtayı aldım. Uzandım, koydum. Zeytinleri aldım, koydum. Peynirleri kestim, koydum. Hmm, başka ne koyabilirim? Salatalık olabilir, domates olabilir. Onlar birazcık daha uzaktaymış. İyice uzandım. Orta parmak ve baş parmağımla koydum. Sert koymuyoruz değil mi? Sert koyarsak mesela yumurtaya ne olur? Kırılır. O yüzden sakince koyuyoruz. Bale yapar gibi koyuyoruz. Şimdi sütümüzü koyduk. Ne içiyorsak koyduk. Kahvaltımızı güzelce yaptık. Nım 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 yedik. Ardından tekrar ağzımızı yıkama vakti geldi. Gittim yine. Gittim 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 tuvalete. Musluğu açtım, suyu aldım, sabunu aldım. Güzelce köpürttüm, sildim. Ellerimi de yıkadım. Ve şimdi dişlerimi fırçalamam lazım. Aldım diş fırçamı, sıktım diş macunumu. Her yeri güzel güzel fırçalıyorum. Evet, suyu aldım.
Döktüm. Havluyla sildim. Şimdi artık hazırlanma vakti. Pijamalarımı çıkartıyorum. Önce üstümdekini çıkarttım. Katladım. Koydum. Şimdi altını çıkartıyorum. Hop. Uzat bacakları. Katladım. Koydum. Ve şimdi bale kıyafetlerini giyme vakti. Önce ne giyiyorduk? Bale çorabımızı. Bale çorabımızı giymek için çok iyi dengede durmamız lazım, değil mi? Aldım bale çorabını, geçirdim ayağımı. Hop. İyice yukarı çektim, çektim, çektim. Durdum. Şimdi sırada bale mayosu var. Bale mayosu için de çok iyi dengede durmam lazım. Geçirdim ayağımı, ayaklarım güzel ayak değil mi? Diğer türlü mayoya takılırım böyle. Güzel ayak geçirdim. Çektim yukarı. Ardından eteğimi giyme vakti. Hop, eteğimi doladım. Ya da geçirdim yine. Sonra patiklerimi giydim. Bale patiklerimi. Ardından saçımı topuz yapıyorum, değil mi? Çünkü neden? Bale yaparken önüme gelmesini istemem saçlarımın. Saçlarımı güzelce topuz yaptım. Belki annemden, babamdan yardım istedim bu konuda. Güzelce sımsıkı bir topuz yaptım ve bale dersine hazırım. Şimdi ne yapıyoruz? İsteyen kelebek olsun, isteyen arı olsun. Fark etmez. Herkes kendine bir renk seçsin. Bugün ben e, turuncu seçtim. Turuncu bir kelebek olmak istedim. Birazcık üzerime simler de döktüm. Parıl parıl parlıyorum. Uçacağım şimdi yükseklere doğru. Şarkımız vardı. Şarkımızı söyleyebilirsiniz. Nasıldı? Ben bir kelebeğim, bahçelerde gezerim, çiçeklere konarım, ballarını yutarım. Yut bakalım, değdir başını bala. Baktık, doyduk mu? Hayır, bir kere daha yapmalıyız bence. Ben doymadım. Tekrar uç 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 uç. Yükseklere sırtı hiç bırakmadan ve eğildim. Düzeldim. Şimdi kanatlarımı güzelce seviyorum. Bastır, bırak ve bastır, bırak. Aferin. Şimdi öne uzattım ayaklarımı. Ne yapıyorum? Hmm, bugün ben balık tutmak istiyorum galiba. O zaman ne yapıyordum? Ayaklarım şu an bir balık. Elimde de kocaman bir olta var. Ama bu balıklar çok yaramaz balıklar. Yakalıyorsun sanıyorsun, sonra tekrar kaçıyorlar. O yüzden biz de sürekli onları yakalamaya çalışacağız, tamam mı? Dizler gergin, ayaklarım kapalı. Şimdi sağ elime aldım oltamı. Sallıyorum. Tamam.
Ve hop fırlat bakalım oltayı. Çek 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 çek. Ah, çirkin ayak oldu. Balıkları yakaladım. Ama onlar tekrar kaçtı. Bu sefer diğer elimle salla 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 ve fırlat. Sırtım dik. Çek bakalım balıkları tuttun mu? Dikkat et, geri gitme. Aa, oldu. Hadi bir daha. Çünkü kaçtılar yine. Salla ve çek. Hop. Tekrar kaçtılar. Oltayı tekrar sallıyorum. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Evet, bu sefer yakaladım galiba. Şimdi bir tanesi kaçıyor, diğeri kaçıyor. Yakalıyorum, geri kaçıyorlar. Değiştir. Çirkin ayak, güzel ayak. Değiştir, değiştir. Şimdi birazcık artık sallayabilirim bacaklarımı kollarla beraber ve kapa. Tekrar salla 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 salla, kollar yukarı ve saklan. Burada şimdi ayaklar yere. Vur bakalım. Kimse yok mu? Tik tok tik tok tik tok tik tok tik tok tik tok ve açtım. Şimdi çektim ayaklarımı. Biraz hapşırasım geldi sanki. Hap. Şu. Sil bakalım burnunu şakacıktan ayaklarına, bacaklarına. Tekrar hap. Şu. Hap. Şu. Oh, güzelce burnumuzu sildik. Şimdi ne yapıyoruz? Kurbağa zamanı. Yatıyoruz. Ayaklarımızı arkadan birleştiriyoruz. Ne yapıyorduk? Bir gün ormanda tüm hayvanlar uykuya dalmış. Sadece ayıcık bir türlü uyuyamamış çünkü karnı çok acıkmış. Ama yaramaz kelebekler onun tüm ballarını şarkı söyleye söyleye bitirmişler. Derken ayıcık bir yerde bal bulmuş. O balı yemeye başlamış. Güzelce karnını doyurmuş. Fakat şimdi de canı çok sıkılmış çünkü uyku tutmuyormuş bir türlü onu ve ormandaki tüm arkadaşları uyumuş. O yüzden yavaş yavaş ormanda gezinirken <gasps> bırak bazı kurbağaların üstüne basmış ve onları uyandırmaya başlamış tek tek. Ama bu kurbağalar çok uykucularmış, bir türlü uyanmıyorlarmış. Sonra hepsi ayının yaptığı sesten çok rahatsız olup ona şaka yapmaya başlamışlar. Tamam, o yüzden kurbağaları biraz bekleyelim. İsteyen e, bıraklayabilir. Çoğunuzun yaptığı gibi havlamak, miyavlamak, ü, ürü, ü yapmak da sayılır. Şimdi ne yapıyorum?
Bak bacaklarım yine kapalı. Şimdi bir kapı açacağız. Ama bu kapı çok zor açılıyormuş. Elimde kocaman bir anahtar var. O anahtarla hop bir bacağımı yana açabildim. Kapının bir kanadı açıldı. Diğerinde hop açtım. Kocaman açtım bacağımı. Şimdi ayaklarım yukarı bakıyor. Bir tane uğur böceği bu ayağıma konmuş. Buradan hop yapıştı. Yakalayabildim mi? Hayır, uçtu uçtu uçtu. Diğer ayağıma geçti. Uzat bakalım oraya doğru kendini. <gasps> Yine kaçtı. Sanırım ortaya doğru gitti. Yavaşça ona gidiyorum. Bir adım, iki adım, üç adım. <gasps> Neredeyse yakaladım. Evet, yakaladım. Şimdi ona şarkı söyleyebilirim. Uç uç böceği, annen sana terlik pabuç alacak. Üfledik ve kapattık ayaklarımızı tekrar. Şimdi birazcık ayakta hareketlerimizi yapacağız. Evet, şimdi ayaklarımız kapalı olması gerekiyor ama bunun için çok iyi bir yapıştırıcıya ihtiyacımız var. O yüzden dolabı aç bakalım. Yapıştırıcıya uzan. Eline sık bakalım. Sık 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 sık. Güzelce sür bakalım etrafına. Ve bacağın içine hepsini yay. Üç deyince kapatıyoruz. Bir, iki, üç. Kapat bakalım. Evet. Çok güzel. Şimdi biraz ellerimde de kalmış. Belime yapıştırdım ellerimi de. Ve hareketlerimi yapmaya başlıyorum. Ne yapıyorum öncelikle? Baş aşağı ve yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Şimdi omuzlar kulağa değdir, bırak, değdir, bırak. Bir kere daha ve açtım kocaman ayaklarımı, kollarım yanda. Bir yana gidiyorum, bir diğer tarafa. Uzun dizleri hiç kırmadan. Ve tekrar kapattım, eller belde. Dizlerimi kırıyorum, düzeliyorum. Kırıyorum, düzeliyorum. Bir kere daha kırdım, düzeldim. Aa, şimdi ne oldu? Çektim sağ ayağımı. <gasps> Dengede durabilecek miyim? Durdum. Şimdi diğeri. Hop, tuttum. <gasps> Evet. Şimdi aa, sağ kolum, sol kolum, sağ bacak, sol bacak. Salla her yerini, salla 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 salla. Hop, kapattım. Zıpladım kocaman. Yukarı Zıpla. Zıpla ve bitir. Çok güzel. Şimdi, şimdi bazı şeylerin taklidini yapacağız. Tamam.
Stretch up tall like a great big
Şimdi bir ev yapıyorum. Çatısını yap bakalım evin. Güzel. Şimdi ne yapıyorum?
Up
Küçülüyorum bir fare gibi.
mouse.
Şimdi yükseldim.
Stretch out wide like a huge elephant.
Fil oldum. Hortumum var. Hortumunu göster. Şimdi
Pull in thin like a shark.
yeni bir kalem gibi upuzun sivri dur bakalım. Şimdi
Stretch up tall like a big pear tree.
ağaç ol, salla kolları.
Curl up small like a little
Şimdi bir top oluyorum. Zıpla, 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 zıpla.
Stretch out wide like a great big balloon.
Şimdi yıldız yapacağım. Aç kolları. Uuu, kocaman bir yıldız oldum. Şimdi herkes kendi oluyor ve istediği bir poz veriyor.
One, two, three.
Mesela
Now I am me.
pozunu göster. Çok güzel. Şimdi tek başıma bir tırtıl yapacağım. Aslında çok uzunum ama hayal edeceğim uzunluğumu, tamam mı? Şimdi neydi bizim yapmayı en çok sevdiğimiz hareketlerden biri? Parmak ucumuzun üstüne, beş parmağımızın üstüne doğru kendimizi yükseltmek. Nasıl yani? Ayağımız böyle olacak değil mi? Böyle yapmıyoruz hiçbir zaman. Her zaman beş parmağın üzerinde duruyoruz. Şimdi bir tırtıl olacağım. Arada karnım acıkacak. O zaman da ne yapacağım? Tekrar topuklarımı yere koyup yaprakları kırt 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 yiyeceğim. Sonra tır, e, tırtıllar neye dönüşüyordu? Kelebeklere. Tekrar kelebek olacağım ama bu sefer uçan kelebek. Hazır. Kendime bir daire çiziyorum ve tırtıl gidiyor, gidiyor. Durduk, acıktık. Hop yedim, yedim. Kırt kırt. Devam ve bir, iki, üç, dört ve yaprakları yemeye devam. Tekrar ve yüksek röleve beş parmak hop ve yedim. Yedim, yedim. Şimdi artık oturuyorum. Kelebek olmaya başlayacağım. Yine kendinize bir renk seçin. Ben bu sefer mor seçmeye karar verdim. Parmakların hepsini kullanarak yuvanı ör bakalım. Kozanı ör, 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 ör. Hop düğümünü attım. Şimdi birazcık uyumam lazım kelebek olmak için. Bir gün geçti. İki gün geçti. Üç gün geçti. Aa, Kanatlarımın güzelliğine bak. Sev sev kanatlarını. Parmaklarım uzun ve orta parmağımla baş parmağım birbirine değiyor, unutmayın.
bir, iki, üç, dört, beş. bir ile üç birbirine değiyor. Değil mi?
Değdir, aşağı, indir. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Şimdi ayakta beş parmak üzerinde kelebek olup uçacağım. Etrafınızdakilere çarpmamaya dikkat edin. Uçtum, dondum. Hop. Güzel. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.